Evet karışık ikonlar paketi. Bunun da açıyorum. Ne olur güzelmiş. Şey. Hadi. Bastım. Oy. Amına koyayım. Regen Hepinizin amına. Hepiniz. Bakalım hangisi daha fazla ediyorsa alayım ben. o da oynuyor Ya i̇şte kim var? Kim biliyor? Bu 215k, Santra 4. İşime yaramaz abi, ben buradan fuyuktan devam. Haydi hoşçakalın, bay bay.